Dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir saniye bekleyin, şimdi şu motorun yanına bir gidelim. Videoyu biraz erken başlatmak istedim. <laughs> Şimdi dostlar, benim motorum bu. Birkaç gündür motosiklet videolarını videoları izliyorum. Yani motosikleti olan uzun zaman, tabii ki uzun zamandır motosikleti olan birisi olarak tabii ki de sık sık motosiklet videoları izliyorum dostlar. Size birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Bu arada ben YouTube kanalımda canım ne isterse onu çekip paylaşan bir insanım. Bayağıdır motosiklet videoları izliyorum tabii ki de doğal olarak. Motosikletleri olanlar veya almak isteyenler beni iyi anlayacaktır. Oğlum sus lan. Video çekiyorum lan burada, saygısız. Lan sus. <laughs> Am, ne diyecektim size? Birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Çok böyle bazı videolar var böyle çok basit bir şey aslında. Çok basit bir birkaç um, tiyo var motosikletle alakalı. Ben uzun zamandır motosiklet kullanıyorum bu arada. Neredeyse on yıl olmuştur. yirmi dört yaşındayım. Belki daha fazla. Gerçekten daha fazla. on iki on üç sene olmuştur. Ben on yaşındayken falan elektrikli bisikletim vardı. Elektrikli bisikletten işte hayat şartları. Tabii ki o zamanki aklımız olsaydı, imkan olsaydı, o zamanki aklımızdayken imkan olsaydı binlik motor alıp binerdik. Yani biz öyle çocuklardık. Ama tabii ki de çok şükür imkan yoktu. Elektrikli bisikletle başladık. Sonra yüzlük, seksenlik, elli cc'lik, sonra yani yüz ellilik, iki yüzlük derken, iki yüz ellilik derken, üç yüzlük derken şu anda öyle altı yüzlük de oldu. Binlik motor kullanmışlığım da var. Ama şu anda dört yüz kendime ait çok bana yetecek tatlı bir motorum var. Sadece şu, bu videoda şundan bahsedeceğim. Motosikletlerde egzoz olayları. Dostlar, egzoz sesi olayı. Dostlar, eğer paranız varsa, varsa yani bu motosikletle benim anladığım yani çok fazla değişik değişik videolar görüyorum. Çok değişik, hemen kısa net bir şey özetliyorum size. Motosiklette tatlı ses almak istiyorsanız dostlar, tatlı güzel bir ses almak istiyorsanız Akrapovic egzoz var biliyorsunuz. Eğer paranız varsa ondan alıyorsunuz. Ama tabii ki onun bir çok büyük bir dezavantajı var. Benim eski motorlarımda ondan vardı bu arada. Ama bir polis gördüğü zaman direkt tanıyor yani. Audio Akrapovic egzoz takmışsın, direkt ceza. Ondan sonra muayeneye götürüyorsun, onunla uğraşıyorsun falan. Ondan çok daha o, hani ondan güzel ses vermez tabii ki de ama en az onun kadar yani işini görür. Hani motosiklet kullandığını anladığın bir ses verme ufak bir basit bir taktik var. O taktikten size bahsedeceğim dostlar.
Bu arada o taktiği hemen size göstereyim. Bazı videolarda o kadar böyle anlatamıyorlar ki, öyle değişik değişik anlatıyorlar ki ben bildiğimi unutuyorum anasını satayım. Size hemen iki dakika dostlar, bu bildiğiniz motosikletiniz değil mi? <clears throat> Bakın şurada. Bir saniye bakayım nerede? Bakın bu egzoz değil mi? <clears throat> Bakın egzozu görüyor musunuz? Egzoz buradan geliyor. Burada kartel. Egzoz ta, bak şu gördüğünüz sarı şey egzoz. Buradan geliyor egzoz. Aşağıdan görüyorsunuz. Buradaki deliği gördünüz mü? Ve egzoz devam ediyor. Çıkışa kadar gidiyor. <clears throat> Dostlar Akrapovic için burayı değiştirmeniz gerekiyor. Bu egzozu değiştirmeniz gerekiyor. Hatta eğer daha iyi paranız varsa daha güzel daha güzel ses almak için boğazdan Akrapovic egzozu değiştirmeniz gerekiyor. Ama ben size kısa net güzel bir taktik gösteriyorum. Buraya ufak bir delik açtırtıyorsunuz. Çok güzel bir taktik alıyorsunuz. Orada <clears throat> radyatör var dostlar. Radyatörü delmiyorsunuz. Zaten bunu egzozcular çok iyi biliyor. Siz egzozcuya gittiğiniz zaman abi susturucuyu, egzozu susturucusunun öncesinden ufak bir delik açmak istiyorum dediğiniz zaman oraya bütün egzozcular zaten onu çok iyi biliyorlar ve <clears throat> onu yapacaklardır. Bu videoda söyleyeceğim şey oydu. Bunun motora hiçbir zararı yok. Bazı videolarda yok biraz zararı olabilir. Yok yakış, um, yakıt artışı olabilir. Yok bilmem ne olabilir. Yok şöyle olabilir. Öyle bir şeyler hiçbir zaman yok. Ben neredeyse bütün motorlarımı bu şekilde yaptım. Bir kere Akrapovic taktırdım altı yüzlüğüme. Ona da hemen ceza yedim. Ve motoru bir daha muayeneye gitmekle falan uğraştım. Hemen muayenesiz falan beni yaklaşık beş altı defa a, polis çevirdi bu motorla bu şekilde. Polisler diyor işte bu orijinal egzoz mu? Ben de diyorum <clears throat> orijinal egzoz diyorum. Hani kendi motorun kendi sesi bu şekilde diyorum. Onlar zaten bilmiyorlar ki motoru nereden bilsinler. Yiyorlar yani. <clears throat> Motorun susturucusunun, şey, egzozun, egzozun susturucusunun hemen ön tarafına, şuralara yani radyatörün oraya değil, bir tane delik açıyorsunuz ve çok tatlı bir ses alıyorsunuz. Hatta size motordan ufak bir sesinden de bahsedeyim. Kaskla alakalı da bir video yapacağım birazdan. Bu L S iki Stream Evo kask. Kullandığım kasklardan bir tanesi. Neon özelliği var. Gece olduğu zaman şu gördüğünüz beyaz beyaz çizgiler yeşile dönüyor ve kask kapkara oluyor ve sadece bu beyazlar yeşil oluyor. Çok güzel bir özellik. Çok sevdiğim bir özellik. Kullandığım kasklardan sadece bir tanesi dediğim gibi. Şu ayakkabıları da çamura düştük geçen. Bunları şeye vereceğiz. Birazdan gideceğim. Yıkamaya vereceğim. Evde canım sıkıldı açıkçası. Dedim biraz motorla turlayayım. Benim motorum Dominar bu arada. Dominar dört yüz çok güzel bir motor. Sıfır aldım bunu.
Bakın motorun sesine bakın. Buradan da gayet çıkış yapıyor yani. Buradan yok çıkış yapmıyor. Yok hepsini oradan veriyor. Ayrıca buradan çıkış yap yapmamasının bir sıkıntısı yok yani. Oraya ufak bir delik açıyorsunuz sadece. Gayet güzel ses oluyor dostlar. Eğer fazla ses almak istiyorsanız oraya fazla delik açtıracaksınız. Bir de şöyle bir olay var. Ben onu bazen kapatmak istiyorum dediğiniz zaman egzozcular zaten biliyor dediğiniz gibi. Dediğim gibi. <clears throat> Gidip egzozcuya orayı delip oraya kör tıpa takmak istiyorum dediğiniz zaman o size aynı zamanda kör tıpayı da verecek. Oraya kör tıpayı da taktığınız zaman hiçbir ses çıkmıyor. Ama oraya delik, ben kör tıpalık bile değil benim deliğim yani. Ben o kadar kör tıpa almadım bile. Kullanmıyorum bile. Çok tatlı bu. Ne insanları rahatsız ediyorsunuz. Motora bindiğinizde anlıyorsunuz yani. Güzel bir olay. Egzozun susturucusunun ön tarafını deliyorsunuz. Tekrardan göstereyim size. Oraya bir delik açıyorsunuz dostlar. Dediğim gibi isterseniz kör tıpayla orayı kapatabiliyorsunuz ama kapatmayın. Bu arada benim lastiklerim çok iyi. Michelin performans lastikleri. Pilot lastikleri sekiz bin lira kadar bir lastik. Yani motora lastikler yere değdiği için lastikler çok önemli. Güzel bir motosiklet. Birazcık bununla turlayacağım birazdan. Kendinize iyi bakın. Motorunuzdan nasıl para vermeden ses alırsınız? O kadar saçma videolar arasında bir tane güzel bir video serpiştireyim. Tabii ben YouTube'u arşiv olarak kullanıyorum ama yani gördüm yani bir tane dedim güzel bir video olsun, belki denk gelirsiniz. Para vermeden motorunuzda güzel bir ses ekleyebilirsiniz. Paranız varsa da Akrapovic alacaksınız. Ama o da biraz sıkıntı yani. Polisler gördüğü zaman aa Akrapovic hemen buna ceza diyorlar. Ama bu şekilde zaten orijinal egzoz. Ayrıca benim motorumun egzozu zaten çok güzel. O yüzden bunu değiştirmeye kıyamam yani. Bu şekilde kullanmaya devam.